Ne oldu? Sen resti çekince bir adım attın mı bari?
Aman bırak ya. Gerizekalı şey hala kuru kuruya gönül eğlendirmenin peşinde.
Ya olmaz öyle şey. Bana bak. İlgini eksik etmeyeceksin, tamam mı? Cilveni yapacaksın ama kendini bırakmayacaksın hiçbir zaman. Ha, o Onur'a da asla çaktırma. Büyük balık o.
Verdim ayarı zaten. Ben Onur'un arabasına binerken ardına baka baka uzadı.
Ha, oh iyi olmuş be. Yok öyle ya ama. Kafeste şu Onur'u. Ne işin var senin evli adamla canım? Evli adamla birlikte olmak zaman kaybı.
Hayret, bunu sen mi söylüyorsun anne? Ay, evli olsun boşanır diyen kimdi?
Hadi oradan be, ben öyle bir şey demedim. Allah Allah. Hem bu hayatta öyle kolay zor diye bir şey yok. Beni örnek al. Bak ben ne yaptım? O Tuğba karısının işini bir günde bitirdim. Defterini dürdüm. Nasıl kovdu Muzaffer Bey onu konaktan? Ya yok öyle ben Muzaffer Bey'in nişanlısıyım. Yok o daha ben yarattım. Bu daha böyle kovarlar seni. Oh iyi oldu. Nereye bakıyorsun sen?
Onur'un odasının ışığı yanmıyor. Ya, uyumuş olamaz.
Olur olur. Her şey olur bu hayatta. İşin kolayı zoru yok. Bak Tuğba karısı nasıl tökezledi. Onur da olacak. Olacak olacak.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.